Ya yok, yok işte açmıyor ya. Belki 100 defa aradım. Yok, ulaşılamıyor.
Demek ki telefonunu kapattı.
Yani neden kapatsın ki?
Sevgilisi onu aramasın diye Biricik.
Değil mi? Başka kızların yanında seninle konuşursa onlar rahatsız olabilirler yani.
Yani.
Yani gerçi Nurhan böyle bir şey yapmaz ama.
Biricik, her erkek böyle bir şey yapar. Tabii Sarpişkom hariç.
Bak Rüyam doğru söylüyor. Erkek milletine güven olmaz.
Tabii.
Tabii ben hariç.
Tabii ki aşkım.
Yani Nurhan'ın böyle bir şey yapacağını sanmıyorum ama yani Nurhan değişti sanki biraz yani artık eskisi gibi değil.
Bence de.
Herkese merhabalar.
Aa, siz kimsiniz?
Kimsin sen be? Kimsin? Seni gebertirim bak. Seni öldürürüm kim? Şükrü!
Aşkım yapma, yapma.
Bir dakika, bir dakika. Beni tanıyamadınız mı yoksa?
Yo.
Çok güzel. Benim amacım da zaten tanımamak. Hoppa. <laughs>
Sen neden sakal taktın?
Ya bunaldım Biricik ya. Yani herkesin sokakta yolumu kesmesinden sıkıldım. Bunları takınca çok güzel. Hiç kimse beni tanımıyor artık.
Ha, neden yani kızların etrafında pervane olması hoşuna gitmiyor muydu?
Bütün kızların etrafımda pervane olmasını istemiyorum ben. Ben sadece sen yanımda ol istiyorum.
Ya canım ya, kıyamam. Ay bak hiç değişmemiş benim, aynı eski Nurhan'ım.
Yok. Yani o kadar da eski Nurhan değilim Biricik.
Nasıl yani?
Çünkü bir süre artık böyle bir Nurhan'ım.
Çok hoş. Ver. Ver aşkım. İzin ver.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi. Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.